Şeriat istemiyorum diyen kimse kusura bakmasın damgalı kafir olur. Anlayın diye söylüyorum. Yıllarca ama yıllarca bu memlekette şeriatı sadece el kesmek, kol kesmek, bacak kesmek, insanları zorla bir yerlere sürüklemek olarak gösterdiler insanlara. Haberimiz yok. Üç buçuk yaşında bir çocuk birisi tarafından tecavüz ediliyor. Bu çocuk bütün iç organları parçalanarak ölüyor. Çocuğa bunu yapana verilen ceza nedir? Sekiz buçuk yıl hapis cezası. Zaten birkaç yıl sonra da iyi hal indirimi, af bilmem ne değil çıkacak. Normalde şeriat olsaydı Allah'ın kanunlarıyla, ya biz Avrupa'nın ya da beşeriyetin yaptığı kanunlara güveniyoruz. Bunları kabul ediyoruz ama Allah'ın kanunu olan Kur'an'ı kabul etmiyoruz. Casiye suresi on sekizinci ayeti evlerinize, dükkanlarınıza gidin, açın. Casiye suresi on sekizinci ayet diyor ki Rabbimiz, biz size uyacağınız bir şeriat getirdik. Böyle evirip çevirmiyor. Direkt anlayacağımız şekilde Mevla diyor ki bakın biz size şeriat kıldık, ona uyacaksınız, başka yollara uymayacaksınız. Peki şeriat olsaydı ne olurdu? Empati yapalım. Bugün bizim çocuğumuzun başına gelse ne olur? Verilecek kırk yıl cezayı da biz kabul eder miyiz? Resulullah'ın çocuklara nasıl davrandığını anlatıyoruz. Şimdi sorsan o da diyecek Müslümanım. Ya kelimelerle Müslümanım demek yetmez ki. Bir kişi dilediği kadar Müslümanım desin. Allahu Teala'nın bu kişiye vereceği ceza şudur. Diyor ki ne hakim, ne savcı, ne başka bir şey, ne de başka bir kimse o adamın cezasını veremez diyor Cenab-ı Allah. Veremez. O adamın cezasını verecek olan o öldürülen ya da bu hale uğrayan çocuğun anasıdır. Anası verecek o cezayı. Üç yol var. Kur'an'ı açın göreceksiniz. Kur'an'dan konuşuyorum. Ya affedecek, ya diyet isteyecek, ya da kısas isteyecek. Bu üç yoldan birisi. Anne hangisini tercih ederse o yapılacak. Ben istiyorum ki yarın size oldu ki sordu, soruluyor da bu. Şeriat hakkında ne dersin? Söyleyeceğimiz tek şey şeriatın kelime anlamı. Cenab-ı Allah'ın Cebrail vasıtasıyla Muhammed Aleyhisselam'a indirdiği bütün emirler ve yasaklar, yani Kur'an-ı Kerim şeriattır. Bir Müslüman olarak da bunu kabul etmekten başka bir çaremiz yok.